Abla moruk şeysi. Bu benim kankam Berk. Biz Bay Patates'in aşkını bulma şeysini izliyoruz. O yüzden ses ol. Bu arada film bitince bizi pastaneye götüreceksin. Olur canım, başka derdin? Kaç TL tuttu? Burada TL geçmiyor. Toplam 100 dolar. 100 dolar mı? Bende o kadar para yok ki. O zaman yemeyeceksiniz. Kaçın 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 kaçın. Hadi film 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 film. Ay tamam. Buyurun hanımefendi biletiniz. Siz alın. Ben şurada oturacağım. Patlamış mış alalım. Belko. Hadi görüyoruz filmi. Romeo, Romeo, neden buradasın sen? Senin kuaförden yeni çıkışını görmek istedim. Şimdi çıkıp gider misin lütfen? Baba seni görürse patak patak döver çünkü. Bay bay aşkım. Jetem. <laughs> Hoş şekerim, çok komiksin sen de. <laughs> Ay anne, anne Gülten teyze alın şunları, gözüm görmesin. Gıcıklar. Bütün gün onun istediklerini yaptım, bir kere teşekkür etmedi be. Doğru mu bu duyduklarımız?
Doğru anneciğim duyduklarınız. O ne be, rüzgar gibi geçti. Ablanın rıskını yemeyin.